Bir dakikada bedava birlikte 1000 TL kazanıyoruz. Yoruma geldim, bayram yazdım, takip ediyorsan sana bir mesaj geliyor. Buradaki butona basıp yukarıdan kaydoluyorsun. Kaydolduktan sonra buraya çok dikkat, tekrardan geri gelip buradaki katıldım butonuna basman lazım. Ve buradaki doğrulama kısmını yapıyorum. Ve doğrulama bitti. Artık 250 TL kesinlikle kazanmış oldum. Şimdi görev yaparak diğer 750 TL'yi de kazanalım. Bankamdan bir 450 TL buraya transfer ettim. Bitcoin alıyorum, ardından satıyorum. Ve sonra bir 100 TL'lik daha alıyorum. Yani toplamda 1000 TL'lik Bitcoin alım satımı geçmiş oluyorum. 250 TL daha kazandım. Peki diğer 500 TL nerede? Yarın da aynı şekilde Bitcoin'i alıp satıyorum ve 250 TL kazanıyorum. Ve sonraki gün bir daha yapıp toplamda 1000 TL kazanmış oluyorum. Bu bir de hesap başı. Ailenizle birlikte, arkadaşlarınızla birlikte yaparsanız bayram harçlığınız daha fazlası çıkabilir. Kardeşim bu adam fırsatları bu şekilde sizleri ayağınıza getiriyor. O zaman bir like'ını alırım. Sevdiklerine gönder.